Kolay Örgü Dünyası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir bere modeli öreceğiz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. 6 numara şişlerim var. Karıştırmak için 2 yumak aldım şöyle renklerde. Şöyle göstereyim. İkisini de kullanacağım. Şimdi alt tabanı şu koyu sarıyla başladım. Arkadaşlar şişlerim kalın olduğu için normalde 82 ilmek falan atılıyor yetişkinler için. Ben bir büyük için yapacağım. 68 ilmek attım çünkü şişlerim kalın, ip de kalın. 68 ilmek attım. 8 sırada şöyle lastik ördüm. Göstereyim. Bir ters bir düz. Sonuncu sırayı bitirmedim. Size göstermek için örgüyü birlikte örelim diye. Bu 9. sıra ve lastiği burada bitireceğim. Kafamdan bir model ürettim. İnşallah güzel bir şey çıkar. Çünkü ben bunu sevdiğim bir kıza yapacağım. Olmazsa videonun gidişatını değiştirebiliriz belki zaten modeli. Umarım sizler de beğenirsiniz. Salaş bir model yapacağım arkadaşlar. Şöyle 9. sırayı da bitirdim. 9 sıra lastik yaptım. Yaparken saymadıysanız eğer şu yapraklardan, yanlardan sayabilirsiniz ya da iç kısımlardan sayabilirsiniz. Çizgilerden 9 sıra olması gerekiyor. Şimdi lastiği bitirdim ve modele geçeceğim. Arkadaşlar devamlı salaş bir model olmasını istediğim için birkaç ilmek artıracağım yukarısına. Nasıl mı? Şimdi buraya düz haroşa yapacağım. Birinci ilmeği yapmıyorum, aldım. İkinci ilmeği ördüm. Düz bir şekilde. Bir tane ilmek arttırıyorum. Nasıl arttırdığımı göstereyim. Şöyle şöyle yapacağım. Son kez göstereyim. Şimdi sayarak gidiyoruz. 1 1 2 3 4 5 6 7 8. Bir tane arttırıyoruz. Yine 1 2 3 4 5 6 7 8. Yine bir tane arttırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu böyle devam edeceğim. 8'de bir arttıracağım. Sonuna kadar gidip geliyorum. Bu da 8. Sonuncu arttırmamı burada yapıyorum. Son ilmeğimi yapıp bitiriyorum arkadaşlar bu sırayı. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar haroşa yapacağım demiştim dediğim gibi. Ben haroşayı hep düz örüyorum. Düz, hep düz ya da hep ters örebilirsiniz. Fark etmez. Ben hep düz ördüğüm için şimdi arkadaşlar 3 haroşa çizgisi oluşturacağım. Yani şöyle söyleyeyim. Bir gittim, bir döndüm. O zaman bir çizgi oluşuyor. Şöyle biraz öreyim göstereyim size.
Sonra diğerlerini videoyu kapatıp öreceğim. Sizi tutmayacağım burada. Bu haroşadan sonra da diğer rengi hesaba yani işin içine katacağım. Burada örgüye katacağım. Bu arada bu attığımız ilmekleri de normal ilmek gibi örüp normal ilmeğe çevireceğim. Arkası salaş dursun diye bu ilmek artırmalarını yaptık. Bol dursun diye, hoş bir görünüm olsun diye. Evet arkadaşlar, göstereyim size. Çok tutmayayım sizi burada. Şöyle şu sıra oluştuğunda bu bir haroşa sırası. Bundan 3 tane yapalım, dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi son sıramı da yapıyorum. 3 çizgi haroşa oluşturdum. Şimdi öteki ipi bağlayacağım. Evet. Şöyle 1, 2, 3 sıra haroşamı oluşturdum. Şimdi öteki ipi bağlayacağım ama nasıl bağlayacağım? Arkadaşlar Selanik yapacağım. Selanik örgüsü yapacağım şimdi. Öncelikle şuradan ipi geçireyim, bağlayayım ipimi. Şöyle bağlayayım. Kopmasın. Şunu sarıya bağlayacağım bir düğüm. Yani kopmaz çıkmaz ama. Selanik örgüsünün nasıl olduğunu bilmiyorsanız ben bundan 2-3 önceki videomda anlatmıştım. İlmek nasıl atılır, haroşa nasıl örülür, Selanik nasıl örülür diye. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi Selanik oluşturmak için bir ters bir düz yapacağım. Tersleri aynen, düzleri de bir alt ilmekten yapacağım. Bunu ters saydığım için şimdi düz yapacağım. Şöyle alt ilmekten alacağım. Bir ters. Düzleri şöyle normal ilmekten değil arkadaşlar. Şu altındaki boşluktan ilmekten alacağım. Ki kabarık modeli versin bana. Tersi aynen yapıyorum. Düzü normal ilmekten değil. Şu altındaki şöyle göstereyim. Normal ilmek değil. Altındakinden alıyorum. İlmeği serbest bırakıyorum. Aynı işlemi tekrarlayacağım. Tersi aynen, düzü altındaki ilmekten alıyorum. Selanik model böyle örülüyor.
Şu sırayı böyle gideyim. Tersleri aynen yap. Düzleri de bir altındaki ilmekten alarak şu sırayı sonuna kadar gideyim. Geliyorum. Arkadaşlar dediğim gibi tersleri normal ters, düzleri bir alt ilmekten alarak sonuna kadar ördüm. Şimdi arkaya geldim. Burada da birebir aynı işlemi tekrar edeceğiz. Birinci ilmeği yapmıyorum. İkincisi ters, tersi düz bir şekilde örüyorum. Düzü de normal ilmekten değil, altındaki ilmekten alıyorum. Aynı şeyi yapacağım. Tersi aynen öreceğim. Düzü şu şekilde altındaki ilmekten alacağım. Tersi aynen. Düzü altındaki ilmekten. Şu biraz örüp çıkan modeli size göstereceğim. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkadaşlar sonra bu işlemi bir kez daha tekrarlayacağız. Şimdi tersleri ters olarak örüyorum. Düzleri bir alt ilmekten alıyorum. Bu sırayı bitireceğim. Bir sonraki sırayı tekrar aynı işlemi yapacağım. Sonra yine 3 sıra haroşa yapacağım. Sonra yine 3 sıra selanik öreceğim. Tersleri aynen örüp düzleri bir alt ilmekten alacağım. 3 sıra ama bakın. Haroşada 3 sıra, 3 haroşa sırası 6 sıraya denk geliyor gidiş dönüş. Ama bunda normal 3 sıra yapacağım. 3 sıra bundan, 3 haroşa sırası, 3 sıra bundan. Birkaç kere tekrarlayalım bunu. Belli bir ölçüye geldiğinde ben size ölçüyü vereceğim. Şimdi dediğim gibi kafamdan yapıyorum. Hani kaç kere yapmam gerektiğini bilmiyorum. Birazdan geleceğim, göstereceğim size. Evet arkadaşlar, ördüm geldim. Ben şöyle bir model oluşturdum. Ne yaptığımı anlatayım size. Şöyle 2 haroşa sırası ördüm. Ardından 4 tane olması lazım. Selanik ördüm. 2 haroşa, 3 selanik. Şöyle bir karışık bir şey yaptım. O yüzden buralarda ipler çok var. Dediğim gibi bu modeli ben uydurdum. Şuralarda mesela şu koyu mor gibi olan rengi artırmak istedim. O yüzden 2 selanik ördüm, 2 haroşa ördüm. 2 selanik ördüm, 2 haroşa ördüm. Şöyle buralarda o yoğunluğu oluşturdum. Arkadaşlar salaş olmasını istedim biraz. O yüzden şöyle bir ölçü vereyim size. Şöyle ortalama 24 santime falan geldiğimizde kesmeye başlayacağız. Bu tamamen size kalmış. Mesela şöyle dik durmasını istiyorsanız eğer daha kısa, daha erken de kesmeye başlayabilirsiniz. Şimdi nasıl keseceğiz? Hemen göstereyim. İlk ilmeği ben yapmıyorum. İkinci ilmekten itibaren 10 tane, 9 tane öreceğiz. 10.'yu keseceğiz.
Şöyle bu 9 oldu arkadaşlar. Çıkarayım. 10. da 2 taneyi bir yapacağız. Şöyle 2 ilmeği teke döndüreceğiz. Tekrar 9 tane öreceğiz. 8, 9, 10.'yu tek yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben bunu sıra sonuna kadar tekrarlayıp geliyorum hemen. Şöyle 8, 9'da son 2 ilmek kaldı. Onu da birleştiriyorum. Bitti. Şimdi arkadaşlar arkasını düz haroşa örelim. Kesme işlemi yaptıktan sonra bir sıra hiçbir işlem yapmadan ilerleyeceğiz. Düz haroşayı biliyorsunuz zaten. Ben yine ilk ilmeğimi yapmıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Düz bir şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Şöyle o kestiklerimiz düzelsin diye, çok böyle büzüşme olmasın diye bu sırayı böyle yapacağız. Şimdi sıra sonuna kadar gidip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar haroşa ördüm, geldim. Şimdi yine aynı işlemi uygulayacağız. Ne yapacağız? İlk ilmeğimizi yapmıyoruz. İpimizi arkaya alıyoruz. Yine 9 tane öreceğim. 10.'yu keseceğim arkadaşlar. Bu sırayı da böyle gideceğim. Şöyle 3, 4, bir kere daha göstereyim size. Bilmeyenler olabilir aranızda. 6, 8. Bu 9.'yu şöyle 2 tane 1 yapacağım. Yine sayacağım. 8 tane yapacağım. 9 tane yapacağım. 10.'yu keseceğiz arkadaşlar. Az önce 9.'yu dedim, yanlış söyledim, özür diliyorum. 9 tane öreceğiz. 10.'yu keseceğiz. 9 tane öreceğiz. 10.'yu keseceğiz. Bu sırayı da böyle gideceğiz. Arkayı düz haroşa yapıp geleceğiz. Ben hemen sizi videoda uzun tutmayayım. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Bitiriyorum şu anda. İkinci kesmemi de yaptım. Arkayı da haroşa geldim. Bir sıra daha geldim ben. Biraz fazla olsun diye. Şöyle bir parçamız oluştu. Ben artık bunu keseceğim ve dikeceğim. Şimdi kapatma işlemini, kesme işlemini gösteriyorum size hemen. Şöyle iki ilmeği teke düşürüyoruz. Soldakini sağa alıyoruz. İki ilmeği teke düşürüyoruz. Sağdakini, özür diliyorum, sola alıyoruz. İki ilmeği teke düşürüyoruz. Yine bu teki bu tarafa alıyoruz. İki ilmeği teke düşürüyoruz. Bu örgü bitirme, kapatma işlemidir. İlmekleri öldüre öldüre gidiyoruz.
Örgü örmeyi hiç bilmeyenler için ilmek nasıl atılırdan Selanik örgü nasıl yapılırına kadar bir videomuz var. Kanalımdan ulaşabilirsiniz, izleyebilirsiniz, önerebilirsiniz arkadaşlarınıza. Şimdi ben bu kapatma işlemi bitireceğim. İpimi iğneme takacağım. Sonra geleceğim, dikeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle son ilmeğimden de ipimi geçirdim. Ve kapatma işlemi bitirdim. Arkadaşlar şimdi buraların hepsini ipe geçirip büzüştüreceğim. Arkadan sarkıtmalı bir model yapacağım. Peki bunu nasıl yapacağız? Şöyle göstereyim size. Şu aralar var ya, ilmek araları. Onlardan alacağım. Bir tanesinden alıyorsam bir tanesinden almayacağım. Şöyle göstereyim. 6 numara işte yaptığımız için böyle aralar boşluklu oluyor. Birinciden aldım. Şöyle bir daha göstereyim. Şuraya boş geçeceğim. Bir yanındakinden alacağım. Birini boş geçeceğim. Bir yanındakinden alacağım. Boş geçeceğim. Yanındakinden alacağım. Bu şekilde bütün ilmeklerimi tekrar ipime geçirmiş olacağım. Sonra onu çekip büzüştüreceğim arkadaşlar. İlk defa denediğim bir model. Umarım beni utandırmaz. Birini boş geçiyorum. Bir yanındakinden alacağım. Biraz sıkı kapatmışım. Siz daha bol kapatma işlemi yapın da delikleri ararken zorlanmayın. Bu işlemi ben sonuna kadar yapıp geliyorum hemen. 3. Evet arkadaşlar, sonuna geldim. Şöyle buraya alayım. Son ilmeği de alalım da dışarıda kalmasın. Sonuncudan da alacağım. Şimdi arkadaşlar, şimdi burası benim ön yüzüm. Ön yüz olarak burayı kullanacağım. O yüzden böyle dikeceğim. Şimdi şöyle bütün ipi çekelim. Büzüştürelim iyice. Şöyle kaydıra kaydıra da yapabilirsiniz. Nasıl kolay gelirse size. Şöyle şimdi burayı kapatacağım. Tam karşısından aldım ipi. Burayı dikerek de kapatabilirsiniz. Buraya bir pompon koyabilirsiniz. Bir çiçek koyabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Ben sade kullanmak istediğim için dikerek kapatacağım arkadaşlar. Nasıl mı? Bir buradan bir buradan geçireceğim. Şöyle. Şu yuvarlağı üstünden ip geçirerek dikerek kapatıyorum yani.
Buradan geçiremedim. Şöyle yapalım. Çok da sıkmaya gerek yok. Şurada bitireceğim dikişi. Şöyle halkadan geçirdim. Şöyle bitirdim. Şimdi buradan dikmeye başlayacağım. İpimi şuradan alayım. Arkadaşlar şimdi buradan dikeceğim. Böyle bu modeli sarkık bir şekilde kullanacağız. Şimdi tekrar ipimi alıyorum. Şuradan başlayalım dikmeye. Şu son ilmeklerden alacağız arkadaşlar. Şurayı bağlayacağım açılmasın diye. Arkadaşlar şu son dediğim gibi ilmeklerden dikeceğim. Şuraya şöyle dikip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Burayı da bu şekilde diktim. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ters çevirelim. Ön yüzüne bakalım hemen. Arkadaşlar şöyle bir model yaptım ben. Dediğim gibi sevdiğim bir kıza ördüm. Doğum günü hediyesi olarak. Sonra şurayı yakacağım. Yok edeceğim onu oradan. Şöyle bir şey oluştu. Ya ben çok beğendim. Umarım kendisi de beğenir. Şöyle şuranın nasıl durduğunu da göstereyim. Delik oluşmasın diye diktik orayı. Çok da sıkmak istemedim. Burası dikiş yeri. Buranın da nasıl oluştuğunu göstereyim. Arkadaşlar çok kolaydı gördüğünüz gibi. Yani siz tek renk yapabilirsiniz. 3-4 renk yapabilirsiniz. Ben burada araya bir siyah ekledim. Çok cırt durdu. Çok bağırdı yani o renk. Ben o yüzden çıkardım. Dediğim gibi buraları da kendim uydurdum. Buraları biraz daha aralıklı yaparken burasını biraz daha yoğun. Burayı biraz daha sarı ağırlıklı yaptım. Koyu sarı. Böyle bir model oluşturdum. Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda bomba gibi bir modelle geleceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.